Anne, küçük çocuk, baba ve diğer çocuklardan birincisi ve ikincisi şeklinde. Küçük çocuk anne ile babanın ortasında. Bu iki çocuk yer değiştirebilir. Ç bir ile Ç iki, iki faktöriyel. Bir de şu ortadaki anne ile baba yer değiştirebilir. Küçük çocuk ortada duracak. Bu istediğim durum. Tüm durumsa beş kişi yer değiştiriyor. beş faktöriyel. dört bölü yüz yirmi, bir bölü otuz. Doğru cevap A seçeneği. Tüm durumlar paydaya yazacağım kısım dokuz tane e, karenin içinden beş tanesini seçiyorum. Ve o kutuları boyuyorum. İstediğim durum dört tane çifti boyamak. Hepsi boyanacak. Bir tane daha boyamam gerekiyor. Bunun içinde beş tane tekten birini seçiyorum. Bu da beş bölü yüz yirmi altı, doğru cevap A seçeneği. Birinci çuvaldan bir top alıp ikiye, ikiden bir top alıp bire atıyorum. Ve renk dağılımının aynı olmasını istiyorum. Öyleyse beyaz olsa soldan birinci çuvaldan seçtiğim üç bölü yedi olur. Çarpı. Buraya bir tane daha top attığımız için burada altı tane top var. Burada yedi tane top olur. Bir tane daha beyaz eklenir ve üç bölü yedi olur. Oradan top seçmem. Ya da sol taraftan kırmızı seçsem dört bölü yedi. Bu tarafa bir tane daha kırmızı atsam bu tarafta da beş bölü yedi olur. İki taraftan da kırmızı seçmiş olurum. dokuz artı yirmi bölü kırk dokuz. yirmi dokuz bölü kırk dokuz doğru cevap E seçeneği. İki tane zarı attığımda tüm durumum altı kere altıdan otuz altı. İstediğim durumu şurada hesaplıyorum. Üst yüze gelen sayıların toplamının yediden küçük olmasını istiyorum. dört iki olabilir, çarpımı da altıdan büyük. üç üç olabilir, çarpımı yine dokuz ve altıdan büyük. Bir de iki dört olabilir, çarpımı altıdan büyük. Yani üç tane durum var, başka durumda yok. bir bölü on iki olur, doğru cevap B seçeneği. on sekiz kişilik bir sınıf var. Futbol oynuyor olma olasılığı beş bölü dokuz ise on sekiz kişinin içinde x kişi futbol oynuyor ve bu oran beş bölü dokuz olduğuna göre x ondur. Futbol oynayan on kişi var. En az kesişimde bir kişi olacak. O en azı veriyorum ki e, baskete daha az kişi düşsün. Kesişimi fazla verirsem basketi büyütmüş olurum. Buraya dokuz kişi kalıyor. Toplam on kişi var burada. Geriye kalan sekiz kişi mecburen buraya yazıyorum. Ve basket oynayanlar toplam dokuz kişi. Toplam kişi sayısı on sekiz. bir bölü iki olasılık, doğru cevap C seçeneği. Bu soruda babanın annenin sağ tarafında bulunması yalnızca sağ tarafında, hemen yanında değil yani. Eğer hemen sağ tarafında veya arada hiç kimse yok deseydi durum değişirdi. Örnek veriyorum. Baba burada, anne burada, çocuklar burada ve baba da burada. Bu durum sağ taraf veya yer değiştirse, baba burada olsa çocuk bir vesaire bu şekilde yerleşse bu da sağ taraf demek. Tüm durumların aslında yarısında baba annenin sağ tarafındadır, yarısında da anne babanın sol tarafındadır. Buradaki çocuk sayısı, anne baba hepsi önemsiz. Bu durum bir bölü ikidir. Doğru cevap A seçeneği.
üç basamaklı çift sayılar kaç tane bunu bilelim. Yani istediğimiz durum sonu iki olanlar ve dört olanlar. Rakamları toplamının üçün katı olmasını istediğim için sonu iki olan üç, dört, iki olabilir. Yer değiştirebilir bu dört, üç, iki şeklinde. Ve e, bir, üç, iki olabilir ya da üç, bir, iki olabilir. dört durum burada var. Sonu dört olanlar yine aynı sayılarla yapacağız. iki, üç, üç, iki, dört olabilir. Ya da üç, beş, dört ve beş, üç, dört olabilir. Rakamları toplamı üçün katı. sekiz durum var. Toplam üç basamaklı sayıda tüm durumu verecek çift ve üç ile bölünebilme şartını iptal ederek ama rakamları farklı olacak. beş durum var. Birincisi için, ikincisi için dört, üçüncüsü için üç. Yani üç basamağı yazdık burada. Şöyle sadeleştirirsek iki bölü on beş doğru cevap E seçeneği. İlk seçilen topun mavi olması için zaten sadece ikinci torbada mavi var. iki bölü üç olasılıkla ikinci torba seçiliyormuş. Önce bu torba seçilmeli. Sonra da bu üç topun içinden mavi olan bir top seçilmeli. iki bölü dokuz doğru cevap A seçeneği.